Devam edeceğiz hocam. Şafak'ın soruları var zaten biliyorum ama Diyarbakır'la devam edelim. Arkadaşımızı daha fazla bekletmeyelim. Dün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın miting yaptığı Diyarbakır'da A Haber muhabiri Sercan Bilgi bizi bekliyor. Yerel seçimler bölge ekonomisine nasıl bir katkı sağladı? Konuyla konuşacak Sercan. Sercan, söz sende.
Evet Nihai Günay, AK Parti Genel Başkanı Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yerel seçim mitinglerini Güneydoğu, Doğu ve Güneydoğu mitinglerini Van ve Diyarbakır'da gerçekleştirdiği mitinglerle noktaladı. Dün sesinin kısık olması nedeniyle Başbakanın kurmayları Başbakan'a mitingleri iptal edelim teklifini götürdü. Ancak Başbakan bu teklifleri reddetti. Hatırlanacağı üzere Başbakan en son 16 Kasım 2013 tarihinde Şivan Perver, Mesut Barzani ve İbrahim Tatlıses'in katıldığı bir programda Diyarbakır'a gelmişti ve o günde çözüm sürecine vurgu yapmıştı. Dün de konuşmasında uzun süre çözüm sürecine yer verdi. Bizler de şimdi Dicle Toplumsal Araştırmalar Merkezi Başkanı Sayın Mehmet Kaya ile çözüm sürecinin bugüne kadar ülke ekonomisine ve bölgeye sağladığı katkıları konuşacağız. Evet efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Az önce anonsta da belirttiğim gibi çözüm sürecinin bölge ve ülke ekonomisine yansımaları neler oldu?
Yani yalnızca bölge değil tabii. Yani çözüm süreci dediğimiz süreç Kürt sorununun çözümüne yönelik bir süreç. Çatışmaların durması ve ülke ekonomisinden savaşa ayrılan bütçenin önemli bir miktarının bir şekilde vatandaşa, ülkeye paylaşılması. Bu çok önemli. Tabii bu ülke anlamında da trilyon dolarlarla ifade edilen bir savaş bütçesinden bahsediliyor ki gerçekten bu ülkenin böyle bir savaşı, böyle bir bundan böyle bütçeyi kaldıracak gücü de yok. Bir kere bu net olarak son bir yıl içerisinde özellikle çatışmasızlık süreciyle birlikte bu görüldü. Tabii bu ülkede, Türkiye'de, bölgede de çok önemli adımlar atıldı. Biz hepsi ifade ediyoruz. Bölge zengin bir bölge. Hem konum itibariyle hem bölgesel zenginlik anlamında, verimlilik anlamında zengin bir bölge. İşte bulunduğu coğrafya anlamında Orta Doğu'nun neredeyse kalbinde olan bir bölge. Yani çok büyük teşvikler yapmasına gerek yok hükümetin. Barış ortamının sağlanması zaten yatırımcıyı buraya çeker. Ki bu da görüldü son bir yıl içerisinde. İşte organize sanayi bölgelerine artık yer kalmaz durumda. Yalnızca Diyarbakır değil bu. Batman'da da aynı şey geçerli. Mardin'de de aynı şey geçerli. Yani bölge barış ortamı sağlandığı takdirde ekonomik anlamda kendi kendine yetecek, hatta Türkiye'ye büyük katkı sağlayacak ki bugüne kadar da sonuçta dönüp baktığınız zaman bölgenin Ülkeye kattığı çok büyük katma değerler var. İşte Türkiye'nin hidroelektrik santralden elde edilen enerjinin %55'i bu bölgeden elde ediliyor. Yani oldukça önemli bir bölge. Tabii barış ortamı gelirse hem kent yaşamında, sosyal yaşamda önemli değişiklikler gözlenmeye başladı şimdiden. Hem de bölgenin ekonomisi çok canlanacak ve Türkiye ekonomisine katkı koyacaktır aynı zamanda.
Özellikle hükümetin bölge yaptığı yatırımlar sizce özel şirketlere yatırım yapma konusunda öncülük ettiğini düşünüyor musunuz?
Tabii bölgenin konumu itibariyle kamu yatırımları, altyapı yatırımları dediğimiz kamu yatırımları yapılırsa bölgeye, bugüne kadar çünkü hep ihmal edildi. Yani nasıl ihmal edildi? İşte eğitim yatırımına bakın, sağlık yatırımına bakın, ulaşım yatırımına bakın. Türkiye ortalamasının çok çok altında olduğu için bölge şu an sosyoekonomik gelişmişlikte son 20 yıl içerisindeki bölgelerin önemli, illerin önemli bir kısmı bölge illeri. Ama şu an dönüp baktığınız zaman hemen hemen bölgedeki tüm illere havaalanları yapılıyor, duble yolları yapılıyor. Organize sanayi bölgeleriyle ilgili yoğun toplantılar ve bununla ilgili adımlar atılacak. Bunları yapması devletin, hükümetin bu tip adımları atması, özel yatırımcının gelmesi ve bölgedeki yatırımcının iline yatırım yapması anlamında önemli adımlar. Ki biz bunu sürekli ifade ettik. Yani hükümetin yapacağı yatırım yapmak değil bölge. Bölgeye yatırımcının gelebileceği şekilde teşviksel, vergisel düzenlemeler yapmak ve altyapı yatırımlarını hızla hayata geçirmek. Bence bu yapılıyor. İşte Diyarbakır'a yine bir havaalanı yapılıyor. İşte bölgede Hakkari'ye kadar Şırnak'a havaalanları yapılıyor. Bunlar aynı zamanda bölgenin konumu itibariyle aşağıda bir Kürt ve Arap nüfusu var ve şu anda Türkiye onlara her ürünü ihraç edebilecek noktada. Bu ihraç ürünlerinin önemli bir kısmını üretim merkezi bölge olabilir. O anlamda kamu yatırımları dediğimiz altyapı yatırımları bu anlamda çok çok önemli tabii ki.
Evet Sayın Kaya, 30 Mart yerel seçimlerinden sonra gerek bölge gerekse ülkemiz bambaşka bir döneme girecek. 30 Mart yerel seçimlerinden sonra ekonomik olarak nasıl bir tablo bekliyor bizleri sizce?
Tabii öncelikle Türkiye'nin bu siyasi atmosferden kurtulması gerekiyor. Yani önümüzde bir cumhurbaşkanlığı seçimi var, bir genel seçim de var. Yani Türkiye bu siyasi kriz ile bu ülkeyi götüremez. Yani bununla ilgili doğru adımların ve çözümün sağlanması gerekiyor. Bu iki şekilde. Birincisi Kürt sorununda bu barış çözüm haritası dediğimiz, yani bunun bir an önce hukuksal altyapısının yapılarak artık toplumun barışa hazır, toplum barışa hazır, barışın gerçekleşmesi ve bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Türkiye yeniden çatışmalı dönemlere dönemez. Böyle bir şansı yok Türkiye'nin. Türkiye yeniden bir çatışmalı dönemlere dönmesi demek Türkiye'nin gerçekten büyük sorunlar yaşaması demek. Aynı şekilde şu siyasi belirsizlik ve üslup da doğru değil. Yani şimdi dönüp baktığınız zaman dünkü işte TAPE olayına da baktığınız zaman artık ülke güvenliği, ülke çıkarı tamamen bir kenara atılmış. Şimdi bu hepimize zarar verir. Bu topraklarda yaşayan herkese zarar verir. Yani ben bu işten zararsız çıkarım demek doğru değil. Onun için 31 Mart'tan sonra bence o balkon konuşması denen bugüne kadar Başbakan'ın yaptığı aslında daha önemli bir konuşmaya ihtiyaç var. Yani artık Türkiye'nin bu sıkıntılar aşamayacağını, Kürt sorununu çözmek zorunda olduğunu ve bu siyasi kaostan da Türkiye'nin kurtulması gerektiğiyle ilgili bir şekilde siyasi partilerle birlikte yol alması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Kaya.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Diyarbakır'dan gerçekleştirdiğimiz canlı yayında Dicle Toplumsal ve Araştırmalar Merkezi Başkanı Sayın Mehmet Kaya ile çözüm sürecinin bölgeye sağladığı katkıları konuştuk. Söz tekrar sizde. Nihal Günay.
Sercan, sana ve konuğuna çok teşekkür ediyoruz bu detaylı.